Herkese selam reisler. GTA San Andreas'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde meslek gruplarına başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk bölümde ambulansı yapacağız. Ambulansta bu kırmızı bar var ya, heal'imiz. Yani Türkçesini söyleyeyim, can barımızı bir tık daha arttıracağız. Heal barı da deniyor buna. Onu yükseltmek için ambulans görevlerinde seviye 12'ye kadar gelmemiz lazım. Ben de şu anda haritada konumunu göstereyim. Angle Pine'dayım. Burası küçük bir yer olduğu için burası daha kolay gibi gözüküyor. YouTube'dan da baktım. Normalde bu bölgede de yapabilirdim. Bir saniye. Bu bölgede de yapabilirdim ama burası çok büyük bir yer. Şehir. Burasında da yapabilirdik. Bu bölgede de yapabilirdik ama burası da büyüktü. Ben burada yapmak istedim. Belki başka YouTuber'lar da yapmış olabilir buralarda. En kolayı şu anda bu. Game'imizi zorlamanın bir anlamı yok. Sadece 4 bölüm olacak meslek grupları. Bilginiz olsun ve başlıyoruz. Biraz sonra sirenleri açacağım ki sirenlere çok da gerek yok. Sesimi bastırsın istemiyorum ben. Şimdilik açmayacağım. Risk atmak istemiyorum. Şu an bu videoyu çekerken saat 5. Sabahın 5'inde kaydediyorum bu videoyu. Hemen yetiştirmek istiyorum sizlere. Daha önce söylediğim gibi 7 gün boyunca 6 Aralık'tan itibaren 12 Aralık'a kadar GTA San Andreas paylaşacaktım. 13 Aralık'tan da 22 Aralık'a kadar da GTA 5'in hikayesini paylaşacağım demiştim. Bunları uygulayacağım. Bunları uygularken de Bully, Half-Life, The Witcher gibi oyunların da bölümlerini hazırlamaya çalışacağım. Bu süreçte bana lazımdı. Hem sizi videosuz bırakmıyorum hem de bu iki GTA serisinde bence güzel bir adım. Hepimiz için iyi olacak diye düşünüyorum. Uzun zamandır bu ikisine de çok bölüm paylaşmıyordum. Seyrekti hatta. Şöyle yapalım. Bizi zorluyor çünkü. Sirenleri çalıştırmama sebebim sesimin bastırılmaması. Saat şu anda sabah 5. Bu saatlerde çekiyorum şu anda videoyu. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olur. Meslek gruplarının ilkindeyiz. Ambulans sürücüsü olduk. Yaralıları hastaneye yetiştirmeye çalışacağız. Bu bölümde 30. bölümdeyiz ve meslek gruplarının da ilk bölümü tekrarlamış olayım. Kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. %100 için her şeyi yapacağız. Bilginiz olsun. Ambulansımız dolu. Bize bir dakika verdi. Küçük bir bölge olduğu için çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Sıkanlar da olmayacağına göre diğer bölgelerde, şehirlerde ya da bize dalaşanlar oluyor biliyorsunuz.
Those little curly tails drive me nuts.
Şimdi 4. seviyede 4 oldu hasta sayısı.
Hemen şuradan başlıyoruz. Almaya hemen ileri gideceğim. Oradakini alacağım. Dönüşte de tır ne yapıyorsun tır? Tır zamanımız yok. İzin verin. Sirenleri çalıştırmayacağım. Sesimin bastırılıp bastırılmadığını bilmeyeceğim çünkü. Bunu görme imkanım olmaz. Bunu sadece bir kere yapacağız bu oyunda. Tekrarı olmayacaktır. Bilginiz olsun. Yenilenmiş GTA'da da aynını yapacağız. Hilesiz oynayacağız tüm oyunları. Olabildiğince. Hile yapmamaya çalışacağız. Olması gereken de bu. Biz online oyunlarda da yapmıyoruz hile. Bunda da böyle. Açıkça her şeyi zaten sana sunuyor yani oyun. Ne yapman gerektiğini vesaire sunuyor. Sen de bunu yapıyorsun. GTA'da böyle. Bu GTA'da böyle. Ambulans yaparsan sana faydası olacak diyor oyun. Fayda olarak can barı artacak. İlerledikçe, seviye atladıkça sana para da verecek.
You walking like a drip.
İn birader, pardon. Acıdan var, kusura bakma. Şu an kadar yayaları ezmedik. Bu güzel bir şey. Bak ikisi de yan yana. Burada yapmanın avantajı şu anda. Bin hocam. Güzel gidiyoruz ha. Diğer bölgelerde zorlanabilirdiniz. Ben bir kere denedim. Bu videoyu kaydetmeden önce ölme lütfen. 5. seviyede de fail olmayalım. Daha süremiz var ama hızlı olsan harika olabilir. Hemen bölgeye, hastaneye geri dönüyoruz. Bu yaraları bırakacağız. Şöyle durursak iyi olur. Sadece biz çalışıyoruz galiba. Bak şurada bir tane ambulans var. Sadece biz çalışıyoruz ama. Mesaide biz varız. CJ var. Ne yapıyorsun? Direğe takıldı. Senin için direği alabilirdim ama vakit kaybetmek istemiyorum. Kusura bakma. Bunda amaç can barını yükseltmek. Eğer hilesiz oynuyorsanız mutlaka yapmanız gereken şeylerden biri. Diğer görevlerde de
Thanks, man. Appreciate that.
para kazanıyorsunuz veya para kazanmak istiyorsanız yapmanız gerekebilir. %100 için mutlaka yapılması gerekenlerden. Ama kız arkadaşınla o ilişki barını %100 yapmak gerekmiyor. Ama ben her şeyi de sunmak istediğim için onu da göstereceğim. Şu anda Deniz var. Oyunda ilerledikçe göreceksiniz zaten. Bayağı bir sevgilimiz olacak. Spoiler vermiş gibi olmayayım ama biraz spoiler gibi oldu ama oynamayan yoktur. Mutlaka. CJ'nin de çapkın olduğunu bilmeyenler yoktur diye düşünüyorum.
İleri gideceğiz. Şuradakiyle başlayalım bence. Bunu alabiliriz. Bayağı zaman var ya. Bin hocam. Ön bomboş. 6. seviyedeyiz ve çok rahat diyebilirim.
Move your ass!
Burada yapmanın avantajı bu. Eğer hilesiz oynuyorsanız bu oyunu Moto'ya gelin. Bu Angle Pine'da yapın görevi ambulansla. Burası çok iyi bir yer. Çok trafik de yok. Baksana yollar bayağı iyi. Kestirmeler de bulabiliyorsun.
What are you doing?
Oo. Ne yapıyorsun be? Böyle gelirsen biz sürekli buralarda bir hasta veya yaralı bulabiliriz. Ağır veya hafif yaralı insan bulabiliriz. Vatandaş bulabiliriz. Böyle yapmayın ya. Biraz dikkatli sürün şu arabaları da kimseye bir şey olmasın. Nedense herkesin bir kanaması var. Ne yaptınız oğlum?
Take the bird out fishing this weekend.
Aman dikkat. 6. seviyeyi de bitirmek üzereyiz. Bunları bıraktıktan sonra hastaneye bitirmiş oluyoruz.
Put your foot on the metal.
Geçebilir miyim? Acelem var. Eyvallah. Sonraki bölümde şey yapacağız. Bu deniz altında bin fersah dediğim bir görev var. Onun için denizin altına dalıyorsunuz. Nefes, nefes gerekiyor. Nefesini bayağı tutman gerekiyor. Onunla uğraşacağız. Bir sonraki bölümde onu yapmaya çalışacağız.
Get the hell out of the way, boy!
Bir tane de hikayeden devam ederiz muhtemelen.
Just wax this thing.
Sen de bindiğine göre ambulans doldu. Hastaneye geri dönebiliriz. Olabildiğince bu videoda sohbet etmeye çalışacağım. Enerjik olamıyorum şu anda, yani enerjik demeyelim de biraz daha sesimi yükseltemiyorum. Çünkü sabahın körü. Eğer akşam saatlerinde çekseydim yani
Oh, this fool.
daha fazla sesimi yükseltebilirdim. Bu yüzden kusura bakmayın.
Come on, man, I'm clocking here.
Olabildiğince eğlenceli yapmaya çalışacağım videoyu. Belki sizlerler olsa oyuna ses eklenebilirdi. Ambulans dolu şimdi fark ettim. Sıkıntı yok ya, süremiz var. 7. seviyeyi de çok rahat bir şekilde bitiriyoruz. Ambulans görevinde diğer yerlerde zorlanabiliyorsunuz. Ben bu videoyu çekmeden önce denedim. Uğraştırıyor. Zor demeyelim de uğraştırıyor ya. Boş boşuna uğraşmak pek mantıklı değil. Böyle kolay bir yöntem varken, güzel bir yöntem varken neden diğer yerlerde uğraşalım ki?
Pekala. Son iki hastamız kaldı. 7. seviye için. Bin.
Get out the way, little bitch.
Ezmeyelim. Aman. Aman aman aman. Ezmek yok. Ezmeyelim. Aman dikkat. Böyle bir şey istemeyiz. Fail olmak istemeyiz. Bayağı bir süremiz varken böyle bir şey asla istemem.
Viva idiotas, move!
Gel bin. Aman dikkat. Tıra dikkat. Eğer bu kadını mesela yaralıyı ezersen fail oluyorsun. Sen ezmesen bile fail oluyorsun.
I'm trying out for the MWF.
Bu yüzden bayağı dikkatli olmak lazım. Bir de acele etmem için bir sebebim bile yok şu anda. Bayağı bir sürem var. Uzak bir yere de gitmeyeceğim için bayağı bir avantajım var benim. Süre konusunda acele etmem gerekmiyor. Tamam, yeni yaralılar geldi. Hemen şöyle sıralamayla başlayalım. Bin hocam. Bindin. Bin hocam sen de. Bin reis. Bin reis. Biraz seri. Sen de bindin. Sen de şuradan binersin büyük ihtimal, gel.
Hi, what you doing?
Bindin mi? Bindin. Hemen geri alıyoruz. Gidiyoruz hastanemize. 8. seviyede de gayet hızlı ilerliyoruz.
Don't make me get out my seat.
İnsenize birader. Heh. İnmek için neyi beklediler anlayamadım. Şu anda boş koltuklarımız var. Hemen dolduralım. Güzel, koş koş koş. Koşu olmanız güzel. Şu anda 2 dakikam var. Sakin sakin, relax relax, sohbet ede ede ambulans görevini yapacağız. Bin hocam. Ön bomboştu. Hemen yanımızı tercih etti. Sen de bin bakalım. Arka bomboş. Ve tamamdır. Son iki hasta kalıyor 8. seviye için. Başaramayacağımız bir şey yok bence bu oyunda. Yapabiliriz. Şey de zor deniyordu. Bu sürücü kursu da zor deniyordu. Otomobil sürücü kursu var ya. Ona da zor diyorlardı ama biz bronz, silver, gümüş şey olarak, altın olarak bronz, silver, gold olarak bitirdik.
You got no mechanic.
İngilizcelerini söylerken bir altında Türkçe söyledik yalnız.
Don't make me kick your ass.
Neyse, sıkıntı değil. Böyle böyle değişik şeylerle aldık. Bronz, silver, gold almıştık. Ne yapıyorsun birader? Kalkamıyorsan birazcık ileri gideyim. Zor değildi kısacası. Bindi mi? Bindi, tamam. Sürücü kursu zor değildi. Uğraştırıyordu. Bu en son şeyi biraz zorlayıcıydı. Turluyorsunuz ya. O biraz uğraştırdı beni. Birkaç kez denemem gerekti. Fail oldum. Mantığı anlayana kadar tabii. Mantık lazım. Mantığı biliyorsan sıkıntı yok. Her türlü halledebiliyorsun. Ne oluyor? Polis sakin. Aman.
Geriye doğru kaçırmayalım ambulansı. Ezmek istemeyiz. 9. seviyedeyken böyle bir şey istemeyiz. Aman. Yaralı var, dikkatli ol. Ambulansa yol var. Siren çalmıyor diye de mesai başında değil gibi değiliz yani.
Hey, partner.
Mesai başındayız. Ne yapıyorsun sen ya? Mesai başındayız yani. O uyarı şeylerini açmadık diye, sirenleri açmadık diye.
Hey!
Sakin. Diğer hastalara yetişmeye çalışıyorum. Giderken de başka yaralılar çıkartıyorum kendime. Birini motorundan düşürdüm. Büyük ihtimal onun için de gideceğiz. Keşke öyle bir detay olsaydı bu oyunda. Bayağı iyi olurdu. Yani bir kaza varsa oraya gitmemiz lazımdı. Mesela arabalar kaza yapsaydı biz oraya gitseydik nasıl olurdu? Bence daha gerçekçi olabilirdi. Bir de herkeste kanama var. Neden? Neden yani? Eski bu oyunu çok da yargılamayacağım ama bu biraz saçma olmuş. Baksana herkeste bir kan akıyor ya. Neden? Ne yaptınız oğlum? Ne kestiniz de bu kadar kan akıyor sizden? Ne yaptınız yani? Savaştınız mı? Ne? Yani ne oldu? O kadar ağır kanama nedir? Ağır yaralı olmak nedir ya? Herkes de ağır yaralı olmasın. Baksana herkeste bir kan. Bin bakalım senin neyin var? Ay sana da kalp krizi diyelim. Sana da zincirleme kazada diyelim. Ha? Olmaz mı? Ne oluyor? Aman aman. Polis ezdi. Polis şu anda tırın peşinde.
Damn, this car too.
Önüne baksana, ambulans şoförünü mü döveceksin? Yok artık. Çıldırmışsın.
I'm going to be late.
Çıldırmış gibisin ha. Bundan sonra büyük ihtimal şey yaparız. Meslek gruplarında. Polis görevini yapmaya çalışırız.
You know where you at, fool.
O da 12 seviye bunun gibi. Büyük ihtimal onu da motorla vesaire yaparız. Sıkabilelim. Rahat rahat. Belki itfaiyeyi de yapabiliriz. Bilmiyorum. İkinci bölümde ne yaparız? Onun gelmesi biraz daha uzun sürebilir. Hikayeyi bitirdikten sonra yapabilirim belki. Diğer bölgelerin de, kilitli bölgelerin de erişime, yani girişi açık olmayan bölgelerin de açılmasını bekleyebilirim.
Move, homie.
Öyle bir şey yapılabilir. Tamam mıdır? Tamam. Artık gidebiliriz. 10. seviyedeyiz. Son 2. Bayağı zamanımız var. Umarım bu seriden keyif alıyorsunuzdur. Bu seriyi %100 her şeyiyle, bu toplamalarıyla falan yapacağız. Hepsini teker teker sizlere sunacağım.
Bu silahları da nasıl yükselttiğimi, yani sınırsız mermiye nasıl ulaştırdığımı da beraber oynaya oynaya göreceğiz.
Don't make me repeat myself.
Belki canlı yayınlarda olabilir mi bilmiyorum. İlk önceliğim hikaye ve bunun gibi görevler.
Get out the road, punk.
Zaman harcanması gereken görevler. Birader, 2 dakikamız var diye de mıy mıy olmasam mı? Durumun acil değil galiba. Bir kişi daha alıyoruz. Bunun acelesi var. Artık alma savaşı veriyoruz. Aslar veriyor, biz vermiyoruz. Onları yetiştirmek bizim görevimiz. İn bakalım. Sirenleri açsaydım bu oyundaki insanların sürücülerin nasıl yol verdiğini görebilirdiniz. Kendi hayatlarını riske atıyorlar ambulans yol vermek için. Belki başka bir zaman, başka bir saat diliminde gösterebilirim bunu. Şu an gösteremem. Sesimin bastırılsını istemiyorum bu siren sesi tarafından. Çünkü sirenleri açtığımda benim sesim bastırılacak oyun tarafından. Bunu istemiyorum. Kaliteli bir bölüm olsun istiyorum. Bunu sağlamak istiyorum sizlere. Her şey de bence şu anda gayet iyi gidiyor. GTA San Andreas serisi. Bindim birader, bindim, tamam. Senin için de geleceğim. Unuttum sanma. Yer yok şu anda. Seni de hastanenin aciline bırakacağız. Ondan sonrası da doktorların eline kalmış bir şey. Umarım iyileşirsin ya. Sağlığına geri kavuşursun umarım. İnin beyler. İn in in. İn. Tam da içinde durmama gerek yok bence.
Watch it, pighead.
Basıyorum. Şuradaki adamı alacağız şimdi.
You gonna bust my chopper?
Diğer serileri de bu
Yeah, chop.
17 gün boyunca sanırım kaydetmeye çalışacağım. 17 gün oluyor galiba. Tam hesaplayamadım ama şu an kafadan hesaplayamadım ama bayağı bir sürem olacak benim diğer serileri kaydetmek için. Vaktim alan oyunları bitirmeye çalışıyorum. Bunlardan birisi Bully. Biliyorsunuz oyun eski ve çökme sorunu yaşıyor. Onu halletmeye çalışıyorum ben. Onu yapmaya çalışacağım. The Witcher da bitmek üzere zaten. Son detayları kaldı 22. bölümünün. Hastalar nerede? Burada. Buradan başlayalım bu sefer. Son bir seviye. Çok rahat bir şekilde halledeceğiz gibi gözüküyor. Bu kadar kolay olacağını sanmıyordum ama oldu gibi ya. Yaptık ya. Biz bu işi yaptık. Arkada da bir tane var. Aa, biri daha geliyor, dur. Dur geldim, dur. Bana doğru koşan bir hasta var lan, beni unuttun diyor. Kapının diğer tarafına neden geldin acaba? Ambulans oldu. Hasta bize koştu. Bizim ona gitmemiz gerekirken hasta bize koştu. Tuhaf durumlar yaşıyoruz şu anda. 11. seviyede. GTA San Andreas'ta.
İnin beyler, inin. İnin vatandaşlar, inin. Daha kurtarmamız gereken, hastaneye ulaştırmamız gereken birçok insan var. Durumu ağır veya hafif. Hafif de olsa o da bir vatandaş sonuçta. O da bir Amerikan vatandaşı.
My papa's gonna beat your head in.
Ne yapıyorsun be? Bin lan. Ne yapıyorsunuz? Neden binmedin ya? Dolanlı öyle. Arka kapıya binemezsin ki. Arkası dolu. 3 tane boş koltuğumuz var. Bu koltuklara oturtabiliyoruz sizleri. Şu direği ben bir alayım. Dönüşümü engellemesin. İnin, in, in. Sürem var ama bana biraz daha zaman kalsın isterim. Çünkü bayağı bir şey alacağız. Bin.
What you waiting for, you stupid shit?
Harikasın. Hemen geriye dönüyorum ben. Bir saniye. Geçebilir miyim? Geçeyim bir. Hemen şuradaki kadını da alıyoruz. Bindin mi? Bindi. Hemen dön. Bekle.
Move your vehicle, please.
İlk önce ben bir döneyim. Şuradan ben bir geçebilir miyim? Galiba birini ezdik. Ambulans dolu, bir saniye. Ambulansımız dolu. Neden? Ambulans neden dolu ya? Sadece iki kişi almadım mı ben? Nasıl ya? Hah, şimdi boşaldı. Allah Allah. Biri inmemiş sanırım. Birini indirmemişiz. Daha önce aldıklarımızdan değil mi? Öyle bir şey oldu. Anlayamadım da neyse, sıkıntı yok. Daha bir dakikam var. Zamanım var. Bu vatandaşları alınca daha da sürem artacak. Mesela bak. Kaç saniye verdim bize? 25 saniye. Kusura bakma. Kusura bakma tekrar. Canını acıttım farkındayım da acele ediyorum. Çünkü 12. seviyede sanırım 12 tane vatandaşı almam lazım benim, değil mi? Öyle bir şey var. Seviye arttıkça bu seviyeye göre bize hasta veriyor. Anladığım kadarıyla 21 saniyede bu kadından aldım. Ben bir geçeyim. Son seviyeye doğru gidiyoruz reisler.
Move!
Yıl sonunda yılbaşı için bir video planlıyorum aslında. Gelecek misin? Yoksa ben mi sana geleyim? Sen gelmeyeceksin galiba. Bin bakalım. Oo, 45 saniye düştük. Olmadı bak bu. Olmadı bak bu. İşi zorlaştırmaya çalışıyor oyun ama benim için zorlaştıramazsın. Bayağı yakındayız çünkü. Bin. Hocam çabuk bin. 12 tane hastayı götürmemiz gerekiyor galiba. Sayı 12 mi emin olamadım da. İn, in, in.
Abi niye inmediniz? İnsenize abi. Bu hastalar da ambulansı getirerek kalmak istiyorlar galiba. İnmiyorlar. Benim süremi niye boş harcıyorsunuz ya? Daha yetişmem gereken bir sürü hasta var. Şurası biraz daha ters. Şurayı alıp döneceğim. Bin hemen. Ezmek de istemiyorum. Acele ediyorum ama ezmek de istemiyorum.
Ah, man.
Sakin. Bu biraz daha uğraştıracak gibi. Bu biraz daha zor. Baksana 12 tane insanı götürüyoruz galiba. Sayamadım ama sayı galiba 12. Seviyeyle aynı. Yanlış anlamadıysam biri inmemiş.
Shit!
Lütfen araçtan inin.
Shit!
Hastaneye gelmek istemiyorsunuz galiba. Geziye mi çıkartayım? Onu başka bir zaman yaparız ha. Eğer gezdirilmek istiyorsanız, bir bu bölgede tur istiyorsanız bunun için
Come on, man, move!
kendinize bir araç edinseniz iyi olabilir. Birader biraz koşsam mı? Aman. Beni görmüyorsun. Tamam da bu yürüyen adamı da mı görmüyorsun? Bindin mi bindin, eyvallah. 21 saniyede bundan edindik. Gayet iyi. 2 dakikamız var. Ben bu hastaları da getirdim. İndiler. Tamam, sıkıntı yok. Dön. Ya arkadaş bu şeyi buraya kim koydu ya? Çarpıp duruyorum ikidir.
Diablo!
Sinir bozdu ha. Vallahi sinir bozuyor. İkidir çarpıp durmam. Aman. 3 olacaktı. Şöyle gel. Hemen ileride var. Onun için döneceğim zaten. Sen de bin. Dibine kadar geldim yani. Bilmen gerekebilir. Harikasın. Sonuncuya gidiyoruz. Başka bir hasta yoksa bitirdik diyebilirim. Şu hastayı hemen kurtaralım. Arabaya binerse bir sıkıntı olmayacak. Aman. Fail olacağım dedi, korkuyorum ha. Son şeylerde fail olacağım dedi, korkuyorum. Başka bir şey var mı diye bakacağız. Şöyle ben bir de sireni açayım. 2 dakikam var. Turlayabilirim bak. İstersen bak bak bak. Yol verecek mi? Vermedi. Neyse kapatayım sirenleri. İn bakalım, bitti. Paramedik görevler tamamlandı. 5000'de buradan kazandık bak. Güzel. Görüyor musun? Bar arttı. Ben bundan bahsediyordum. Şimdi burada bir tane save alsak mı acaba? Motor var. Ben bundan bir ineyim. Hasar kaydına bakalım bir. Gayet iyi. Sen bir motordan binsene kanka.
That look pain.
Aynen.
İyi güzel, ondan kaçıyor. Bunu aldığımız yere teslim edelim de yerine park edelim. Biraz gerçekçi olsun. Oyunu biz gerçekçi kılalım. Görevimizi yaptık. Mesaimizi bitirdik. Artık ambulansımızı, aracımızı geri yerine aldığımız yere bırakacağız. Şöyle bırakalım. Böyle dursun. Biraz hasar aldı ama bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şöyle kendime bir şey alabilsem miydim? Alsam mıydım acaba? Bilmiyorum. Neyse. Şurada bıraktığım motoru alıyorum ben. Save noktasına gideceğim. Ambulans görevi bu şekildeydi. Meslek gruplarından ilkini yaptık. Gayet güzeldi. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanalımıza halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuza da videolarımızı izleyip videolarımıza da like atmayı unutmayın. Özellikle buna atın. Bunun için birazcık uğraştık diyebilir miyiz bilmiyorum. Bu bölgede ambulans görevini yapabilirsiniz. Bu en kolay yöntemlerden ve en rahat yerlerden biri Angle Pine. Bu bölgeye geliyorsunuz. Başlarda zaten konumu da gösterdim ambulansın. Rahat rahat yapabilirsiniz. Kimse size sıkmıyor. Polisler size dadanmıyor. Rahat rahat yapabileceğiniz bir bölge. Diğer şehirlerin, bak şu bölgeler, şöyle göstereyim sana. Reis. Şu bölgeyle bu bölge Los Santos'ta, bu Los Santos büyük şehir uğraştırabilir ve zorlayabilir ambulans görevinde. Duarte'de ambulans var mı ben fark edemedim ama San Andreas'ta var o bölgede, CJ'nin evinde. Ama çok zorluyor. Orada çeteler de var. Ballas, Bagoslar. Polise çarptığında polis seni takip ediyor. Sıkıntı çıkartıyor. Yayları almak için bayağı dolaşman gerekiyor. Sıkıntılı yerler vesaire var. Yani en kolay yer bana göre, bana sorarsan bu bölge. Angle Pine'e geliyorsun. Ambulans görevini rahatlıkla yapıyorsun. Gideceğim bölgeyi de ben işaretleyeyim. Oraya doğru gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bunu hemen sonra bir tane de hikayeli bölüm paylaşacağım. Hikayeden devam edeceğiz. Büyük ihtimal şu gördüğünüz, bir saniye, şu gördüğünüz elemana gideceğiz. Bu pavyon var ya, Playboy. Ona gideceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.